Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Şimdi biz bir videomuzda BitDefender Total Security'nin indirme ve kurulumunu yapmıştık. BitDefender Total Security'yi incelemiştik. O videomuzda BitDefender Total Security'yi deneme sürümü şeklinde kullanıyorduk ve sizlere o şekilde anlattım. Şimdi deneme sürümü bitenlerin ne yapması gerekeceğini bu videoda sizlere anlatmak istedim. Yani diyelim ki sizin deneme sürümünüz bitti. Direkt o videoya gitmenize gerek yok. Direkt bu videoya gelin. Bu video üzerinden deneme sürümünüzü tekrar aktifleştirin. Yani sizin tek bir videoda bu deneme sürümünü aktif edebilmeniz için böyle bir video hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur. Yani önceki videomuz bayağı uzun olmuştu. Bitdefender'ın incelemesini de yapmıştım. Yani orada direkt hangi dakikada Bitdefender'ı tekrardan aktif ettiğimi görmektense tek bir videoya gelin. Bu şekilde sizler de BitDefender Total Security'nizi tekrardan deneme sürümünü aktif edin. Zaten benim de bugün itibariyle BitDefender Total Security'nin deneme sürümü sona ermiş. Biz doksan günlük deneme sürümü yapmıştık. Yani üç ay geçti demek ki önceki videomdan bu yana üç ay geçti. Benimle birlikte yapanların da aslında direkt bu videoyu izleyip tekrardan deneme sürümlerini aktif edebilirler. Şimdi gelin hep birlikte deneme sürümümüzü tekrardan aktif edelim. Bu arada videomuza başlamadan önce abone sayımız gayet güzel bir şekilde artıyor. Abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Beni izleyip kanalıma abone olmayanlar da aşağıdan YouTube kanalıma abone olup bana destek olabilirler. Şimdi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, şimdi gelin sizlerle birlikte BitDefender Total Security'mizi deneme sürümüne tekrardan aktifleştirelim. Şimdi şöyle bilgisayarımda sağ alt köşede bakın gördüğünüz üzere benim Bitdefender'ımın rengi solmuş. Yani deneme sürümüm sona ermiş. Diyor ki cihazınızı korumak için ürününüzü tekrardan aktifleştirin. Biz deneme sürümüne tekrardan aktifleştireceğiz. Şöyle Bitdefender'ıma giriyorum. Bakın üyeliğiniz sona erdi. Biz Bitdefender'la ilgili önceki videomuzda geçici bir mail adresiyle deneme sürümünü aktif etmiştik doksan günlük şeklinde. Bakın burada benim geçici mail adresimi görebilirsiniz. Şimdi tekrardan farklı bir mail adresiyle deneme sürümü alacağız. O hesabı buraya gireceğiz ve deneme süremiz tekrardan aktifleşecek. Şimdi işlemlerimize başlamadan önce yapmamız gereken çok önemli bir şey var. Bakın üyeliğiniz sona erdi ekranında buradan aktivasyon kodunu girine bir tıklayın. Bu sizi BitDefender Central'a yönlendiriyor. Buraya bir gelin. Bakın bir deneme sürümü sona eren hesabınız burada açık durumda mı? Bunu bir kontrol edin. Ondan sonra işlemlerinize başlayın. Bakın benim şu anda BitDefender Central'da eski deneme sürümü bitmiş olan hesabım aktif durumda, açık durumda. Bu oturumu kapatmanız lazım. Buradan çıkış yapın diyorum. Ve bu şekilde çıkışımı sağladım. Şayet çıkış yapmazsanız tekrardan bir mail adresi alırsanız hata alırsınız.
Bunu size söyleyeyim. Böyle bu şekilde çıkışınızı yapın. Kapatıyorum. Şimdi Bitdefender'ımı kapatıyorum. Herhangi bir işim kalmadı. Google Chrome'a geliyorum. Şimdi biz önceki videomuzda doksan günlük deneme sürümünü aktif etmiştik. Ama bir takipçim bitdefender Total Security indirme ve kurulum videomun yorumlar kısmına yorum yapmıştı. Mert Batmaz bir takipçim. Ona çok teşekkür ediyorum. Ben normalde doksan günlük deneme sürümünü sizlere sunmuştum. Ama o takipçim yorumlarda bir link paylaşmıştı. yüz seksen günlük deneme sürümü olduğunu söylemişti. Sitenin de dilinin Almanca olduğunu söylemişti. Gördüğünüz üzere şu anda sitemiz Almanca ve bizlere yüz seksen günlük bir deneme sürümü sunuyor. Mert Batmaz takipçime de buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi burada yüz seksen günlük deneme sürümünün linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Sizler de yüz seksen günlük deneme sürümünüzü buradan aktifleştirebilirsiniz. Bakın bu sayfaya geldiğimde bizden bir mail adresi istiyor. Biz bu mail adresini geçici olarak alacağız. Ne yapıyorum? Temp mail adında bir tane site var. Bu sitede geçici olarak bir tane mail alacağız. Aynı şekilde bu sitenin linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Buradan geçici bir mail adresi bana oluşturulmuş gördüğünüz üzere. Bunu ne yapıyorum? Kopyalıyorum. Tekrardan yüz seksen günlük sayfama geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Buradan ben robot değilime bir tik atıyorum. Ve yüz seksen günlük deneme sürümümü yeşil butona tıklayarak alıyorum. Şu anda tıkladım. Evet, şu anda linke tıklamama rağmen herhangi bir şey olmuyor. Evet, burada küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere yüz seksen günlük deneme sürümünü aktif etmeye çalıştığımda herhangi bir tepki vermiyordu. Bunun sebebini videoyu düzenlediğim esnada fark ettim. Şimdi bu yüz seksen günlük deneme sürümünü aktif etmeye çalıştığım esnada Google Chrome üzerinde benim reklam engelleyicim aktif durumdaydı. Bu sebepten dolayı herhangi bir tepki vermiyordu. Reklam engelleyicimi devre dışı bırakıp tekrardan denemeye çalıştığımda oluyordu. Sizler de zaten yüz seksen günlük deneme sürümüyle bu işlemlerinizi yaparsınız. Videonun bu kısmından sonrasında ben doksan günlük deneme süresiyle işlemlerime devam edeceğim. Sizler aynı işlemi yüz seksen günlük deneme sürümüyle yapabilirsiniz. Ve doksan günlük deneme sürümünü al diyorum. Şu anda bu site çalışıyor. İşlemimizi yapıyor şu anda. Biraz bekleyelim. Evet, bizi buraya yönlendirdi. Bitdefender hesabını oluşturmamız için böyle bir sayfaya yönlendirdi bizi. doksan günlük deneme sürümünü aktif edeceğim. yüz seksen günlük çalışmadı. Siz yine bir bakarsınız. Burada bizden isim istiyor. Ben buraya bir deneme dört yazıyorum. Geçici mail adresim burada yazılı. Şifremi gireceğim. Bir şifre oluşturacağım burada. Evet, şifremi oluşturdum. Yasal şartları kabul ediyorum. Bir tane tik atıyorum ve hesap oluştur diyorum. Evet, beni Bitdefender Central'a yönlendirdi. Az önce yeni lisansınızı etkinleştirdiniz. Evet, beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli şu anda. Evet, üç aylık deneme sürümümüz bu şekilde aktif oldu. beş tane cihazda bunu kullanabilirim. Evet, şu anda gördüğünüz üzere Bitdefender Central'da deneme dört diye bir hesap oluşturdum. Geçici mail adresim burada. Bana doksan günlük bir deneme süresi sundular. Şimdi Google Chrome'u şöyle aşağıya bir indiriyorum. Bitdefender'ıma gidiyorum. Bitdefender'ımı şu anda açtım. Evet, üyeliğimiz sona ermişti. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki hesabı değiştir. Bizim doksan günlük deneme süresine sahip yeni bir hesabımız var. Onu buraya girmemiz lazım. Buradan hesabı değiştir diyorum. Karşıma böyle bir tane ekran çıktı. E-posta istiyor. Ne yapıyoruz?
E-postamızı giriyoruz. Bitdefender Central'ıma geldim. E-postamız neymiş? Bakın burada yazıyor. Ben bunu buraya bir gireceğim. Evet, yeni oluşturduğum mail adresini, yani buradaki mail adresimi şöyle Bitdefender'a girdim. Hesap değiştir yapmıştık. Şöyle Bitdefender'a girdim, gördüğünüz üzere. Buradan ileri diyorum. Şifremi buraya gireceğim. Evet, şifremi girdim. Buradan giriş yap diyorum. Biraz bekliyoruz. Yeni hesabımızla Bitdefender'a tekrardan girişimizi şu anda sağlıyor. Evet, şu anda girişimiz sağlanıyor. Birazdan deneme sürümüm tekrardan aktifleşecek. Evet, gördüğünüz üzere güvendesiniz. Deneme sürümüm tekrardan aktifleşti. Bakın burada deneme dört hesabımı görebilirsiniz. Buraya bir tıklıyorum. Bakın geçici mail adresimizi burada görebilirsin. Deneme dört adında. Bitdefender bitiş tarihi doksan gün. Tekrardan doksan günlük deneme süremim aktifleşti ve gördüğünüz üzere Bitdefender'ı kullanabiliyorum. Bu arada bahsetmeyi unuttuğum bir şey daha bahsetmek istiyorum. Şu anda herhangi bir sorun yaratmadı ama siz her ihtimale karşı ne yapacaksınız? Bakın tekrardan Google Chrome'u açtım. Geçici mail adresime geldiğimde Bitdefender bize bir tane doğrulama maili gönderiyor. Geçici mail adresimin altında bana gelen mailleri görebilirsiniz. Şöyle listeye gelip bir dönelim. Bakın burada bir mail gönderiyor size mail adresinizi doğrulamanız için. Biz bunu doğrulamadık. Herhangi bir sorunla da karşılaşmadık ama siz yine de her ihtimale karşı bunu bir doğrulayın. Şöyle geliyorum. Şimdi doğrulayın diyorum ve bu şekilde hesabımızı etkinleştiriyoruz. Bunu kapatıyorum. Geçici mail adresiyle herhangi bir işimiz kalmadı. Bunu kapatıyorum. Bitdefender Central'da da herhangi bir işimiz kalmadı. Bunu da kapatıyorum. Evet. Bitdefender Total Security'miz yeni bir geçici mail adresiyle doksan günlük şeklinde tekrardan aktifleşti. Evet, bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bundan sonra deneme sürümünüz bittiyse direkt bu videoya gelip tekrardan deneme sürümünüzü aktifleştirebilirsiniz. Yani tek bir videoda bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde videom daha fazla kişiye ulaşmış olur. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.